Allah'ım. Allah'ım ne yaptım ben? Ben ne yaptım? Ben ne yaptım? Ben ne yaptım? Ben ne yaptım? Ne yaptım? Ne yaptım? İskender.
Ne işi var bunun burada?
Ben sizden haber alamayınca kızlar için biraz endişelendim de.
Allah Allah! Senin öyle duyguların var mıydı ya?
Şşt. Neyse ki bulmuşsunuz. Gözümüz aydın. Yani gözünüz aydın.
Sana ne ya? Bunun altında ne yatıyor acaba? Sen ne zamandan beri bizi düşünüyorsun? He?
Ben de şüphelendim. Seni son gördüğümde beni tehdit ediyordun da.
Tamam kızlar. Sakin. Belli ki üzülmüş, pişman olmuş. Gözlerinden belli.
Bugün kötü bir gün geçirdik. Kusura bakma, sonra görüşürüz.
Kötü bir gündü diyor ya. Ölüyorduk. Bir de buna dert mi anlatacağız? Gidelim hocam.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.